Mahmut kanka sessiz ol. Abi uyuyor. Uyandırmadan hemen zengin olmamız lazım. Nasıl zengin olacağız? Hadi bir plan kur. Hadi ya. Güzel bir planın yok mu?
Aa,
Nasıl yok? Hadi o zaman Minecraft oynayalım.
Sakar şu saati kapat. Sakar saati kapat.
Hadi aç Minecraft aç. Aç Minecraft aç aç.
Of, saati kapat çocuk ya. Sabahın yedisine alarm kurmuş. Of, kapat şunu. Of, gündüz olmuş. O ne lan öyle? O ne lan? Sakar dışarıda biri var.
Lan Mahmut haydi lan abi şey abi şey zengin olmamız lazım.
Sakar?
Hadi lan hadi hadi.
Sakar?
E, e, efendim abi.
Ne yapıyorsun lan sen burada sabahın köründe?
E, oyun oynuyorum.
Oyun oynuyor. Kimle oynuyorsun? Dur bakalım bir.
E, Mahmut kapat, Discord'u kapat.
Lan bak bu, ben sana bu çocukla görüşmeyeceğim demedim mi?
Ya oynamak istiyorum, benim arkadaşım o ya.
Of, sabahın yedisinde. Bana bak, sen hiç uyumadın o zaman. Lan niye uyumuyorsun? Niye uyumuyorsun?
<laughs>
Manyak mısın? Dışarıda oyun oynamış bir de. Niye dışarı kurdun bilgisayarı?
Sen ses, ses, sen ses yapıyorum diye kızıyorsun bana evde.
Kızarım tabi. Uyuman gereken vakitte uyuyacaksın Sakar. Allah'ım ya Rabbim ya. Bana bak, arkanda bir şey var, gördün mü? Bak bak şuraya bak.
Ya yalan söyleme, ben sabahtan beri dışarıdayım ya.
Dışarıdasın da sağırsın herhalde. Gel bakayım şu karşıdakine bak. Ne, ne görüyorsun? Bak bakalım oraya bak.
Seni görüyorum.
Beni mi görüyorsun? Sakar senin gözlerinde de problem var herhalde. Çok bilgisayara bakmaktan sana gözlük alacağım. Git bak bakayım ne var orada.
Abi orada ne var biliyor musun? Orada bir tane şey var. Senin gözünden var. Bir de çimen var.
Git yakından bak bakalım neye benziyor.
Bu ne?
Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Video aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakayım, video on bin like bekliyorum sizden. Sabahın köründe uyandık gene ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, sen kimsin? Aa, bu kim ya? Alo, sen kimsin?
Sakar çık çık.
Merhaba.
Allah Allah kardeşim selamun aleyküm.
Allah!
Dur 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 sakin ol. Ellerinde kanca var. Merhaba ben Bay Doktor.
Merhaba.
Ne işin var burada senin? Sen kimsin? Tanıt kendini.
Benim ismim Tehlikeli.
Tehlikeli diye isim mi olur lan? Sakar bu kendini tehlikeli sanıyor ama harbiden tehlikeliye benziyor.
Ya abi bir şey diyeceğim, bu sana benziyor.
Ya bana benzemiyor Sakar, senin gözlerin de gitmiş. Ee, reis ne işin var burada? Ne yapıyorsun burada? Niye geldin köyümüze? Hayırdır?
Ben burada sınırsız elmas veren kazma satıyorum.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Sınırsız elmas veren kazma satıyorum.
Sınırsız elmas veren kazma satıyorsun.
Abi yalan bu, yalan.
Bir dakika bir dakika. Nasıl inanacağız peki sana?
İnanman için bana parasını vermen lazım.
Peki ne kadar kazmalar?
Toplam fiyat yüz yirmi sekiz T L.
yüz yirmi sekiz T L mi? Sakar sınırsız elmas veren kazma veriyormuş, yüz yirmi sekiz T L'ymiş.
Yalan yalan, ben gidiyorum, yalandır. Öyle bir şey yok ki.
Lan dur dur. Lan dur dur, ben de inanmıyorum zaten. Gel bir şey daha soracağım.
Ee, peki tehlikeli bey, buradaki sistem ne böyle?
Oradaki sistem bana bağış yapabiliyorsunuz.
Bağış mı? Sana niye bağış yapalım ya?
Bana bağış yaparsanız indirim de yapıyorum.
İndirim de mi yapıyorsun?
Tamam tamam sana bağış yapacağım. Al sana patates. Al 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 patates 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 al patates.
Lan Sakar, adam patates.
İndirim yaptı.
<laughs> Ya. Adam patates sevmez Sakar, adamı görmüyor musun tipini? Harbi gidiyor lan, sisteme bak.
Ana.
Abi sen kusura bakma, biz yanlışlıkla patates attık oraya.
Önemli değil.
Sakar iyi lan bu adam, ben bu adamı sevdim ha. Tamam abi bekle, biz para bulup geliyoruz. Yürü Keltoş gel. Arkadaşlar
Ya nerede bulacağız? Benim param yok.
sınırsız elmas veren kazma veriyorum diyor. yüz yirmi sekiz T L diyor. Sandığa bakayım bende para var mı? Lan oğlum alalım, manyak mısın? Sınırsız elmas veren kazma diyorsun ya.
Benim gizli geçitimde var da vermem. Bana ne? O gizli geçitteki para benim. Vermem.
Şuna bak, üç tane ekmek var. Sakar senin gizli geçidindeki para da yetmez. Bana bak, bizim borç almamız lazım birinden.
Yok.
Ya saçmalama.
Mahmut abi de var. Mahmut abiden borç alalım.
<laughs> Mahmut abi daha don alamıyor kendine. Nasıl bize para versin?
Alan mu? Onun dört tane evi, sekiz tane villası var.
Oha Sakar, ciddi misin sen?
Evet, ben on kaç tane villasına gittim. <laughs>
Biz hala madenci evinde kalıyoruz. Tamam bana bak, git de ki Mahmut abi de beni de abim yolladı de yüz yirmi sekiz iki tanesi iki yüz elli altı dört lirada ekmek alsak iki yüz altmış e, T L borç versin bize.
Tamam ben gidiyorum ama köye gitmem lazım. Bir on dakikaya gelirim.
Tamam on dakika mı çok uzun, hayır hadi çabuk ol. Git portal makinesiyle git.
Tamam.
Yürü portalı kullan.
Koşuyorum ben koşuyorum. Hadi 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 hadi.
Koş. Bilgisayarını da sökeyim de şuradan senin, bir daha oynama. Neymiş? Gece uyumamış Mahmut'la zengin olacakmış. Sanki ben duymuyorum ya. Arkadaşlar böyle var ya, geceleri uyumayan çocukları ben hiç sevmiyorum. Tabi eskiden ben de uyumuyordum ama bu kadar değil ya. Sakar hiç uyumuyor. Şu bilgisayarını saklayayım da şunun. Şuraya yeni bir tane çeşme aldım. Şunun içine koyacağım. Lan çeşme de açık ya. Çeşme kapan. Heh, kapattım çeşmeyi. Şöyle koyayım arkadaşlar. Bakın bu çeşmeye böyle tıklayınca arkadaşlar şöyle. Durun göstereyim. Bakın hepsini döküyor. <laughs> Çok iyi ya. Şöyle neyse bunu kapatalım da Sakar görmesin. Şöyle saklayalım. Tamam.
No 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 no.
Nerede kaldı bu çocuk ya? Sakar!
Ben geldim geldim, neredesin?
Lan ne ara gittin geldi? Görmüyorum seni.
Arkandayım.
Aldın mı?
He aldım. Benim bilgisayarım nerede?
Tamam parayı verirsen bilgisayarları vereceğim. Hadi şey ver parayı.
Bilgisayarı ver.
Ya sen bana ver. Söz veriyorum vereceğim ya.
Vermezse Mahmut abi dövdürürüm seni.
Ya Mahmut abi kim beni dövüyor? Onu var ya yumruk manyağı yaparım ha. Hadi ver çabuk ol.
Koruması var.
Ya Sakar ver, vallahi vereceğim diyorum. Hadi bak ya. Adam gidecek ha.
Tamam ya, tamam veriyorum, kızma ya. Al bu, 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 bu. Al bu kadar.
altmış dört altmış dört iki yüz altmış lira olacak ha. altmış dört altmış dört yüz yirmi sekiz yapar. yüz yirmi sekiz yüz yirmi sekiz daha iki yüz elli altı yapar. Ee, iki yüz elli altı iki yüz elli Bekle.
Yetiyor işte.
Bekle bekle bekle. elli altı dört olacak. Tamam, al bu kalan parayı. Mahmut abine teşekkür et. Gel bilgisayarını vereyim sana.
Benim bilgisayarım nerede?
Gel bakalım içeri.
Ha?
Sen bilgisayarın burada.
Nerede?
Bak çık oradan. Bak tuşa bas şimdi.
Nasıl basıyoruz? Aa, bilgisayar.
Tamam. Hadi gel şimdi gidip adamdan kazma alalım. Ya kurma bilgisayarı.
Ben oyun oynayacağım git. Oyun oynayacağım git.
Ya. Of Sakar ya. Gelmezsen gelme arkadaşlar. Ben gidiyorum yanına adamın. Heh, tamam, paramız hazır mı şöyle? Tamam, paramız hazır.
Ben de geliyorum.
Bu da bizim ekmek paramız. Ekmeğimiz kalsın arkadaşlar. Ekmek olmazsa yaşayamayız. Ee, tehlikeli abi, getirdik parayı.
Tamam, bana verin şimdi o parayı.
Tamam abi. Veriyorum. yüz yirmi sekiz, yirmi sekiz, iki yüz elli altı doğru. Oha! Sınırsız elmas veren kazma. Lan Sakar doğru galiba ha. Alamıyorum.
Yalan.
Vallahi.
Yalan, ben inanmıyorum hala.
Sakar al bakayım şunu bir. Abi tamam, biz bunları aldık. Sana bir de dört lira bahşiş bırakıyorum. İş yok, bir dakika. Önce madene ineceğim. Eğer çalışıyorsa sana dört lira vereceğim. Söz.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz tehlikeli abi. Sakar isme bak adamın, tehlikeli diye isim mi olur ya? Aa! Lan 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 dur dur yavaş in. Tamam durun şimdi. Aa bu elmas mı?
Abi burada lav var.
Elmas değil. Ya lav olabilir. Aa elmas buldum, gel gel deneyelim gel. Dur şuradakini de deneyeceğim.
Dene.
Allah'ım inşallah doğrudur ya. Sınırsız elmas veren kazma lan, hala inanmıyorum ha. Deneyeceğim, hadi hazır mısınız? üç, iki, bir.
Hani yalan yalan.
Deniyorum. Hop. Oha! Sakar doğruymuş.
Allah dur. Kas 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 kas. Allah şuna.
Oha doğruymuş lan. Oğlum zengin olduk lan, hayatımız kurtuldu.
Bunda var.
Allah! Lan bu adam var ya, adamın dibi ya. Aha burada da var elmas. Arkadaşlar envanterim doldu, baksanıza şuraya.
Allah zengin olduk. Süper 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 süper.
Sakar hazırlan, şeye gidiyoruz, şehre gidiyoruz. Oğlum atma yerlere, atma atma elmasları, lazım olacak. Arkadaşlar sizler de videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın, tamam mı?
Sınırsız zaten, sınırsız.
Bu videoyu güzel bir like sayısı bekliyorum sizlerden. Bu arada oynadığımız arkadaşlar modlarla oynamak istiyorsanız, mesela dünkü videodaki modlar, atıyorum buradaki madenler, e, Sakar'ın küçülmesi filan, hepsi arkadaşlar w w w nokta baydoktor nokta t v adresinde var. Hepsi de ücretsiz, gidip indirip oynayabilirsiniz sizler de.
w w w nokta baydoktor nokta com.
Eee Aynen nokta com da bizim. w w w nokta baydoktor nokta com, w w w nokta baydoktor nokta t v ikisi de bizim arkadaşlar. Ee, Sakar yerim kalmadı. Ben şu adama para vermeye gidiyorum. Allah razı olsun senden tehlikeli abi ya.
Ben de verem, ben de verem. Bende de çok para var.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Lan Sakar burada kaldık galiba ha.
Yo bak çıkarız.
Aa doğru söylüyorsun, gerçi kazmamız var. Kır kır. Ama taşları bir tane veriyor Sakar. Niye?
Abi çünkü taş.
Aa doğru söylüyorsun. Vallahi yağmur da başladı. Şuradan tırmanmaya çalışacağız. Şöyle şöyle şöyle. Ben proyum oğlum, sen beni takip et şimdi. Bak izle izle. Buradan böyle. Buradan böyle. Hop buradan böyle.
Ben de varım.
Arkadaşlar merdiven yapmak bu kadar kolay işte. Buradan böyle. Ha, buradan da şöyle çıkarız değil mi? Evet çıkarız böyle. Hadi Sakar çabuk ol.
Ben zıplayamıyorum.
Zıplarsın zıplarsın hadi. Başarırsın sen. Buradan böyle on bloğum kaldı. Hop şöyle şöyle. Şöyle. Hadi Keltoş yürü ya.
Geliyorum geliyorum, sen git.
Tamam ben çıkıyorum, adamın yanına gidiyorum ben. Hop çıktım vallahi, şunu da kırayım. Heh, kırmama gerek yok. Adam nerede? Burada. Heh, tehlikeli abi. Çok teşekkür ederim. Vallahi çalıştı kazma. Yemin ediyorum çalıştı.
Önemli değil.
Abi sana şimdi dört tane para veriyorum. Bak buradan atıyorum. Senin sandığın var galiba. Oraya gitsin. bir, iki. Allah dur yanlış attım abi. Pardon pardon pardon. iki. Aha gene atamadım. Neyse iki, üç. Amca oraya gidiyor ya. Pardon dur şunu da alayım. Heh. Oldu mu abi? Attım bak paraları.
Oldu, teşekkürler.
Abi sana hatta biraz da elmas atayım şöyle bak, elmas atıyorum bir sürü. Al abi elmasların da olsun.
Ben elma sevmem.
Elmas sevmez misin? Niye abi?
Ben sevmem, para lazım bana.
Tamam abi al sana para, vallahi verdik paranı. Lan Keltoş.
Ben çıkamadım.
<laughs> Orada kal sen, ben gidiyorum Keltoş, görüşürüz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sınırsız elmas veren kazmamız var artık. Artık benden zengini yok şu Minecraft'ta. Bütün her şeyi satın alacağım. Ferrari alacağım, Lamborghini alacağım. Ondan sonra villa alacağım. Başka ne alabilirim ya?
Abi.
Her şeyi alabilirim aslında. Bu köyü bile satın alıyorum. Lan Sakar yürü Mahmut abine, bütün köyü bize satsın. Satın alacağım.
Köyümü satacağız, sana satmaz ki köyü.
Niye satmaz?
Niye satsın kendi köyü?
Öldürürüm o zaman onu. Para, param da var. Vallahi adam tutarım ha.
Onu sen öldüremem bak, o kadar diyorum, öldüremem.
Ya Sakar saçmalama. Neyse burası da böyle kalsın. Lan bu küçük sandığı ne zaman koyduk biz buraya?
Ben koydum.
Neyse buraya bir tane elmas koyayım da belki birisi görüp sevinir arkadaşlar. Belki fakir falan görür. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sakar şu bilgisayardan kırayım.
Aa!
<laughs> Oynamayacaksın. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Kıracağım lan, hepsini kıracağım.
Kafana vururum.
Kıracağım. Şu monitörünü de şu monitörünü de çalayım.
Kafana.
Aa çaldım çaldım. Aa bırak beni. Gidiyorum ben. Üç kalbim var. Ha, arkadaşlar.
Gitme. Gel buraya. Ben bilgisayarımı.
<laughs> Çaldım monitörünü. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olduktan sonra lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yarın on altı otuzda görüşmek üzere. Ha bir de videoları öğlen on ikide mi atalım yoksa akşam dört buçukta yani on altı otuzda mı atalım? Yorumlara bir yazın bakalım. Ona göre ayarlayacağım. Ölüyorum, bir kalbim var. Vallahi dur dur dur.
Gel buraya.
Vallahi yarım kalp. Yemin ediyorum yarım kalp. Yemin ediyorum bak.
Ver bilgisayarı.
Tamam. Bir tane patates ver. Yemin ediyorum yarım kalbim var. Allah çarpsın.
Bilgisayarı vereceğim. Ben çok Patates ver.
Tamam vallahi vereceğim bak. Ver canım da olsun. Şuradan şimdi canavar çıkacak bak. Öyle iskelet var. Bunlar beni doyurmaz Sakar ya. Patates bunlar kanka ya. Neyse yiyeyim biraz.
Patates.
Kanka patates beni doyurmuyor ki. Hamburgerin var mı?
Ver yok. Ver.
Tamam dur vereceğim. <laughs> Vermeyeceğim. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. <laughs> Suya atayım mı lan monitörü? Bak elimde atarım ha.
Hayır yapma.
Bozulur. Tamam abi de abi de abi de. Video like iste, video like iste.
Abi yapma ya ver.
Video like iste, video like iste.
Arkadaşlar like atın.
Ya bir kalp, bir kalp, bir kalp. Tamam tamam tamam. Öldürme al. Heh. Heh, bir kalbim kaldı. Manyak öleceğim ya, vurma bana.
Ya Mahmut hadi zengin olacağız.
<laughs> Hadi görüşürüz. <laughs>
Ya gel buraya.
Arkadaşlar yarım kalp.
<laughs>
Her şeyim gitti lan.
<laughs>